Affet. Affet. Bir anda üç kişiyi öldürmek istemezdim yüreğimde. Bir dostu, bir sırdaşı, bir arkadaşı, belki de dördüncü ihtimalin bir sevgili. En güzel anlarımda, en güzel anılarıma saklamıştım ben seni. Ve en güzel hayallerimin nuru, gönlümün perisi olacaktın. Mis kokan papatyalara asacaktım beyaz gelinliği. Duağını Aslı'ya, Leyla'ya inat pembe yapacaktım. Tüm tozlarından ayrı, arınmış ayrılıkların. Bir de dilimde düşmeyen nihavent şarkının son güftesi olacaktın. Benimle yeşermesen de bende solacaktın. Ama kurşuna dizildi üçüm, içimde üç kişi. Bir sen, biri benim, sen biri de bizim için sen. Yollarda kaldı o anılarım. Üstünde şimdi hangi otlar bitti kim bilir. Yok oldu umutlarım, su misali buharlaştılar. Hangi derelerde aktı gitti kim bilir. Dedim ya, öldü içimde üç ayrı insan. Bunu anlatmaya yetmiyor hiçbir lisan. Sorarsan eğer, en çok sırdaş yanını seviyordum. Umarsız paylaşıyordum esaretimi, cesaretimi. Dostluğun benim için yaşamı mutlu kılan anlardı. Ne söylesem beni anlardı. Arkadaşlığın yalnızlığımı unuttuğum zamanlar ve daha söylenemeyen milyonlarca nameler. Hece hece dilimde duraksadı. Yarım kaldı. Anımsadın mı? Şimdi ne çok şeyimdin sen. Ve yoksun. Nasıl bir haldeyim bir bilsen, sabah olmaz yine bu gece. Üç noktalarda uzayacak her gece. Ve her uzayışta ben kaybedeceğim. Üç kişi içimde, üç gece. Her gece içimde üç gece.